Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Şu
Ben Samet, zıplıyorum bak.
<laughs> da Mert.
Ben de Mert. Samet'in içinde olan adam.
Aa, zaten mal olduğunu anlarsınız.
Arkadaşlar gördün biz
Bak şu shift'e basarak zıplayan gerizekalı.
Siktir. Köpek.
<laughs> Evet arkadaşlar.
tamam sizin. <laughs>
Biz bir tane serverde ev yaptık.
Evet.
Gel lan Umut. Videocu sensin.
Ben bir dakika. Ben arkadaşlar 40K para kastım galiba. Aynen 40K kastım.
Umut girince kapıyı kapat. Hırsızlar giriyor.
<laughs> Arkadaşlar bu büyük server arkadaşlar, böyle her arsa ışınlanma kombinasyonları var.
Hırız. Hırız.
Evler var. Bu <laughs> arsalar 20K.
La gel işte. Götümün onun için. <laughs>
Böyle bize sattılar. Mert de Tınek'te Mert zaten bize ortak oldu. Mert arkadaşımız birinci kat Samet yapmış buraları. Buralar demirden çok güzel yapmış.
Gel.
Seriye başladık mı? Başlayalım mı seriye? Minecraft serisine burada.
Başlayak.
Başlarız.
Tamam arkadaşlar, seriye başladık. Multiplayer serverda bizim yaptıklarımızı izleyeceksiniz. Maalesef ızdırap bu kadar ama. Ve Samet Mert çöktü. Samet, Mert mi çöktü, sen mi çöktün?
Üst kata çık hadi.
Ha.
Boş ver çöksün, olmaz gene gelir. Üst kata çık, videoyu devam ettir.
Doğru. İkinci kat böyle arkadaşlar. Ve Samet, çıkar lan müziği!
İstiyorum.
Çıkar lan müziği! Kafam atıyor müziği.
Ver lan CD'mi.
<laughs>
Allah.
Çocuk CD'siz ölürüm diyor.
Şurada aşk filmi izliyoruz. İçine ettiniz.
Geldim beyler.
<laughs> Mert geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey yaptık odayı. Tabelayı koyduk.
He. Tabela koyduğumu.
Umut odaya girdirme, yatak yok daha.
Arkadaşlar gerçekten bir dakika. Bu serverda diamond gerçekten acayip zor bulunuyor. 64 tane diamond 16K, bizdeki şeylere bakın. Gerçekten bayağı bir kastım ben.
Bu arada arkadaşlar biz zombi eti yiyoruz. <laughs> Çok tatlı, tavsiye ederiz.
Bende 26 tane
Umut gel lan.
10 kere zombiler bize lan, sıra bizde.
var la.
Envanterde böyle bir şey.
Umut en son kata çık, en son kata çık. Daha yeni yaptım, çok komedi.
Para var. Daha para var. İşte sen yok. Burada bizim teras.
Banyo yapmış çocuk lan. Çatıda banyo mu yapacağız oğlum?
Banyo var. <laughs> Çatıda banyo yapacağız. <laughs> Fantezimiz bu. <laughs>
Aynen. <laughs> Hadi beyler dedeler gibi hadi.
Banyo yaparken ikisi de boğuldu. <laughs>
Aç lan kapıyı.
Ölüyorum. Lan.
Ya açma.
Lan.
Banyo yaparken boğuldu.
Ölüyorum. <coughs> Ölüyorum. Nah sana baklava ölmem ki za.
Çık lan dışarı.
Gir içeri, içeri gitsin biri.
Umut aç, dur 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 lan.
Samet çekil çekil.
La banyomun içine ettiniz.
Lan çıktım.
Samet çekil.
<laughs>
<laughs> Samet çekil.
Sok sok Samet'i sok.
Dur.
<laughs> Birisi girsin içeri.
Dur.
Adamsa birisi girsin içeri. Adam bak.
İntihar ederdim ama şu an adamım aç. Dua edin. <laughs> Aşağı in. Umut sen bizim karpuz tarlamızı göster.
Tamam, karpuz
Lan.
Ben de buzdolabı yap.
tarla gösterdim. Mini minnacık bir tarla. Başka arkadaşlar, başka kombinasyonları göstereceğim size.
Kırıyorum lan kapıyı.
Samet götün yiyorsa çıkarsın buradan.
Kapıyı kırıyorum beyler.
<laughs> Kapıyı kırsan ne olacak oğlum?
Kırma mal, kırma sakın. Sakın.
Kırıyorum bak. 3.
Dur açıyorum, dur dur dur.
11. Kırıyorum Allah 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 Allah.
Bu da arkadaşlar bizim arkadaş olanların diğerlerinin evleri.
Kır atam.
Diğerlerinin evleri.
Kırdım.
Duvarlar. Şimdi size diğer yerleri isteyeceğim. Warp XP. Bizim Mert'le mekanımız. Teknik mod ben o yüzden ışınlarım falan var. Teknik mod çekmek isterim ama tek başıma zevkli olmuyor.
Çık lan dışarı. Çık. Çık. Çok banyo yaptın.
Adamlar <laughs> banyo şeyini yapıyor. Mert ben mekandayım kanka XP. Allah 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 Allah. Böyle
Video açıkken XP kasmaya mı gittin? Gerizekalı.
mapları göstermek için geldim de bir tane canavar yok çünkü nobları kapatmışlar, Mert'in nobları.
Yine gittim. Mına koyayım.
Işınlanma kombinasyonları var böyle TPA, Mert 32 32 falan diyorsunuz.
Ekmek verin, benim adam açık.
TPA A
Aç lan. Açlıktan ölüyorum.
Aynen. T nick diyorsunuz mesela. O da TP Adcep yazınca, TP Adcep yazınca
Al vereyim mi? Çürük et al ye.
Yok yok, Allah korusun.
yanında doğuyorum. Yazmak istemezse de doğmuyorum.
This is Sparta.
Canavar yok. <laughs> Neyin kafasını yaşıyorum?
<laughs> Ana.
Hadi beyler XP'yi gösterelim.
Ananı. Ne yok gerizekalı.
Ah, ha arkadaşlar işte bunları keserek de ben kesemiyorum.
This is.
This is Yarako.
Heh. Samet zırhın kırıldı. Samet zırhın kırıldı. Kaç. Samet kaç, zırhın kırılmış kanka, kaç.
Aynen.
<laughs> Diğer takarız.
Lan.
Her zaman yedek zırhım vardır.
<laughs> Oğlum bende lag'a girmiş oyun.
Vallahi mı?
Vuramıyorum lan.
Aynen.
Aynen XP'leri alamıyorum.
Çık gir çık gir. Çık gir oğlum.
Bu da video failleri.
Oyuna girilmiyor.
<laughs> Mert'te oluyorlar.
Mert'e tecavüz ediyorlar.
Dalamıyorlar.
Arkadaşlar işte burada level kasıyorsunuz.
Lan hoşt. Köpek. Hoşt.
Buraya geliyorsunuz.
Siktir.
Böyle işte burada da
Gene vuramıyorum.
XP'mi aldığını gören var ya. Dondu lan bunlar.
isteyenler buralarda ev yapar. Bir dakika.
Ana.
Her şey dondu.
İsteyen
Enderman. Enderman. Bokunu yiyeyim abi.
Vallahi Enderman.
Bokunu.
arkadaşlarımız evlerini falan buraya yapabilir. VGLT'bilir. Biz villa yaptık, villa yaptık, villa sevdik, villa yaptık. Kardeş ne yapacağım? Villa yaptık işte. Dermiş gibi.
Kaç katlı bir villa?
Yukarıda Enderman var. İn lan aşağı.
4 kat.
İn.
Vay be 14 level oldum gençler.
Server öyle çekmiş, kırılabiliyor artık. Bunlar VG'lenmiş evler fakat kırılabiliyor. Niye diye soracak olursanız server kapandı.
Ne oldu lan?
Server çöktü.
Sunucu kesildi.
Ve Hunger Games şey var arkadaşlar.
Oha. Umut Enderman saldırdı. Serveri çöktü bende.
Aynen bende de çöktü.
Yani şu an server çöktü. Arkadaşlar şu gördüğünüz Hunger yazan server Hunger Games, Hunger Games açlık oyunları. Bunu çeker miyiz Mert, Samet?
Ne?
Çekeriz de. Server açıldı
Aa,
Çekmem oğlum ben
girişimiz yok.
server açıldı.
ya. Ne uğraşacağım?
Server açıldı diyorum. Dalın diyorum.
Dur hemen ben şifremi yazıp geldik
Aa diyorum hoş.
Umut kapat videoyu cidden bak küfür edemiyorum.
arkadaşlar, videoyu durdurmuştum.
<laughs>
Ha, evet kanka. Bir şey olmaz.
Enderman var diyorum çocuklar hala Elizabeth ya. Gidin.
Artı 18.
Artı 18 aynen.
Lan servere girmiyor.
Tecavüz ediyorlar bana lan, tecavüz.
Mert geldiğinden beri bu serverde bir bokluk var. <laughs> Server çıkıp.
Bu ne lan? Yerde item buldum.
Serveri çökerten adam dönüştü.
Aa beyler bala gelin. Yerde bol dolu redstone buldum.
Vay iskeleton sikiyorum. Artı lan mal iskeletler kendilerine vuruyor anasını satayım.
Arkadaşlar şu an moblar tık kapalı.
Hiç.
Noblar fakat açık olsaydı burada işte burada gelip canavarlar var arkadaşlar. Domuz var falan var. Onları kesip böyle kendinize yemek yapabilirsiniz. Şu arkadaşımız arkadaşlar evlerini buralara yaparlar paraları olmadığı için.
Enderman in lan aşağı. İn.
Gördüğünüz gibi bir tane nob açılmış mesela.
İnsene oğlum.
Dur yanıyor.
İn lan.
Oo.
İn lan.
Dörtlü combo.
Enderman'a dalan mı beyler?
Enderman in.
Dalan mı Enderman'a?
Enderman in. Kanka.
Bir dakika. Gördüğünüz gibi canımız gitmiyor çünkü bizim büyüğüz.
Lan ölüyorum. Ölüyorum. Ya gençler yardım.
Dur ya.
<laughs> Ve gördüğünüz gibi levelim de 26.
This is süpürge.
26 level.
Köpekler 16 level. Gidiyor 16 level.
Arkadaşlar tabi başlangıçtakiler böyle diamond'la falan başlamıyor. Diamond yapmak bayağı zor bir iş. Tabii ki de ham madde yazdığımız yere gidecekler. Burada çok tuzak yaparlar arkadaşlar. Samet'le biz hatta bir kere düşmüştük. Geleceğim mesela işte şuradan jobs yazıp arkadaşlar, jobs yazıp bilgileri görebilirsiniz mesela. Şöyle meslek seçmeleri falan. Ben madenciyim 14 level.
Ölüyorum yine.
Kazarken bana para geliyor mesela. Şu hatta bir gösterme yapayım.
Samet.
Bir dakika
Yiyeceğin var mı?
49.93'ten
Enderman'la konuşuyorum. İn lan aşağı.
Yiyecek versene.
Ha bir dakika dur.
49.93'ten
Çürük et ister misin?
bu ne 40.99 98 oldu arkadaşlar.
Bende var zaten o.
Böyle böyle para kasabilirsiniz.
Enderman.
Oley! Yaşasın amına. İşte arkadaşlar biz de size bunları tanıtmaya çalışacağız. Ve Hunger Games videoları bence daha iyi zevkli olacak.
Ananız.
İnşallah.
Kapat videoyu, küfür edeceğim, kapat. Ananı
Ay evet. <laughs>
Ananı
Ha, lan hoş. Hoş.
En önemli şey odun olduğu için odunları kazmışlar.
Hoş. Hoş geliyor. Kapat videoyu, bitti video bitti. Bitti video, ölüyorum.
Bak küfür edeceğim.
Gidiyor hemen. <laughs> Git lan hemen.
Ananı.
Beyler video 8 dakika olmuş bu arada. 9 dakika pardon. 9 ya da 8 dakika bir şey oldu.
Gidiyor bu.
<laughs> Lan ne oluyor?
Aman aman aman. <laughs> Ölüyordum.
Hadi biraz macera var.
Serverden çıktım.
Gösterdim işte belki bak.
XP'ye gelin.
Oha Mertlere bakın.
XP'ye gelin.
Mertlere bakın.
Spartacılar.
Ananı. Lan ne oluyor?
<laughs> Aynen. Samet'miş bu.
Ortaya aldılar beni.
Malsınız. Yok.
Samet ben olmasam sen de ölmüştün.
Ben de almıyorum.
La vuramıyorum ki, niye vurulmuyor?
Çık gir kanka, server çıkıyor bazen.
Ben de alabiliyorum.
Yaptım.
XP'lerimi almayın lan.
<laughs>
XP'lerimi aldığını gören bacını öpen.
Aynen sikenmeseydin daha iyi yerdim.
Skeleton, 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 vay skeleton.
O neydi ya?
Anam Enderman.
Beni
Umut arkanda Enderman var.
Enderman! Sparta! Çat!
Ölecek çocuk lan.
Ölmedim lan.
Enderman.
Enderman nereye gittiğini biliyorum. Bir dakika.
Kafa attım Enderman'a.
Ölüyorum.
Geber. Aa Mert gene çöktü. Samet.
Bir dakika dur.
Kule paramız. Ne şekilsiniz lan benim mekanımda benim adamlarıma dalmak falan.
Bir dakika açık dur.
Ne şekilsin sen? Zombi kardeş.
Bir dakika, Enderman şurada biliyorum. İn lan aşağı. İn. Kavurun top. Kartop taş yok mu taş?
Aa vurdum. <laughs>
Ben o Enderman'ı bulmam lazım.
Adama bak. 30 yıllık kral kurt. <laughs>
Geldim.
Tamam Mert.
Çöktü gene.
Mert ben de arkadaşlar dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Bende 7 tane 64'lük diamond seti var. Diamond 64'lük diamondlar var. 41K varmış. 10K'sını Samet'e verdim. Öyle işte.
Zenginiz.
Böyle setim var işte. Sette kırılmak üzere. Aa kafalım kırılmış bile.
Anam. Örümcekten düşen ip zombinin kolunda takılı kaldı.
Aynen biliyorum. Eline alıyorlar. Kılıç kullanabiliyor zombiler.
Aynen.
Ben hatta deneme yaptım. Eline iron kılıç şey verdim. Aa neydi lan?
Lan Samet'e bak.
Ne deniyor lan?
Samet XP peşinde.
Lan demire ne diyoruz? Demire diamond verdim aynen.
Lan creeper'lar.
Aa beyler ben öyle. Ana! İki kalbim kalmış. Siktir.
Mert de beni öldürdüğüm canavarların XP'sini alıyor.
Samet! Samet öldüm. Samet eşyaları al. 28 lira çöpe gitti göttoş.
Nerede öldün lan?
19 level. Gidiyor 19 level. Anne.
28 lira çöpe gitti çocuk ol. Ya Samet amanı sikeyim Samet.
Umut nerede öldün? Yoksun ki oğlum. Aa buradaymış. Aldım aldım.
Gitti 19 level.
Lan siktir git.
Al işte gene öldüm. Arkadaşlar fail yaşamaktan başka bir şey yaşamıyorum.
Lan ölüyorum. Öldüğüm anda bir kalbim kaldı, ışınlandım lan arsaya.
Lan var ya.
Oğlum acayip aksiyon yaşadım.
Umut senin itemleri alamıyorum.
Samet alamıyor mu? Geleceğim alacağım.
La üstüm doluymuş.
Sen canavarları temizle Samet.
Umut çabuk.
Canavarları temizle, ben eşyaları almaya geleceğim.
Tamam. Temizledim.
Video 12 dakika oldu beyler. <laughs> Öyle maceraya bak. Mert.
Ölüyordum lan, bir canım kaldı anasını satayım. R8 yazdım, ışınlandım.
Umut ben artık olta yapıp sakince hayatımı sürdüreceğim.
Aynen aynen.
Samet temizlediniz mi canavarları?
Umut çabuk.
Alayım ben eşyaları.
Temizledik.
Nerede?
Mert'in itemlerini aldı. La ölüyorum. Ölüyorum ananı. Ölüyorum oğlum, yardım edin.
Geberin lan.
Vuramıyorum.
Sen kim aldı itemleri benim?
Lan var R8 yaz, var R8 yaz. Yazdın mı?
Adam verdiler itemleri. İyi adam çıktı.
Beyler ben evin içine bir tane bile eşya yerleştiremiyorum. Niye?
Arkadaşlar benim şansımıza çıktı.
Umut.
Bir dakika. Arkadaşlar ben hemen videoyu durduruyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki Minecraft videomuzda eğlenceli olduğunu inanıyorum. Bir dakika. Samet.
Ne?
Hunger Games'e gidiyoruz kanka. Ama sonra, tamam mı?
Ne? Neye gidiyoruz?
Arkadaşlar bir dahaki video seri Minecraft bu serverda seriye başlamadık. Tüm serverlarda başladık. Ama açlık oyunlarında büyük bir seriye başlayacağız değil mi Samet?
Bakarız. <laughs> Başlarız ya.
Samet kazmanı versene. Hadi arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Dur! Bir şey söylemem gerek.
Hunger Games'te görüşürüz. Hoşça kalın.
La dur dur saydın ya.
Söyle hadi söyle, zaman bitiyor hadi söyle.
Umut.
Ha dur dur dur. Söylüyorum bekle.
Umut.
Hadi lan söyle, 15 dakika dolarsa video ekleyemeyeceğiz bak.
E, direkt videoyu durduracağım tamam mı söyledikten sonra.
Söyle hadi söyle.
Beyler biz arka tarafta siz görmediniz ama bizim evin arka tarafta bir tane karanlık oda var. Orada Mert'in götünü yağlayıp sikiyoruz. <laughs>
Siktir git orospu.